Gıcıklığına uyanmıyorsun değil mi? Beni deniyorsun. Bakalım gelecek miyim? Bakalım seni seviyor muyum diye. Salak mısın, kör müsün? Sana aşık olmasam niye kötü davranayım? Ben alışık değilim ki böyle şeylere. İlk defa başıma geliyor. Tam sana karşı koymayı bırakacakken... Keşke hiçbir şey düşünmeseydim. Keşke elini tutsaydım buralardan gidelim dediğinde. Şartlar izin vermedi ki. Şimdi ben seni çağırıyorum Yiğit. Kalk gidelim buradan. Aç gözünü bak bana. Söz bu sefer gözümü kaçırmayacağım. Söz.
Aa, Sibel. Hayırdır?
Hiç.
Yiğit'i mi merak ettin?
Ha yok, Kü- Kübra merak etti ya. O da çocuğa bakmaya gitti. Ben de Yiğit'e bakıp sonra haber veririm dedim. Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım.